Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yine umarım katkı olacak bilgileri aktaracağım. Yaşadığımız şeyleri farklı evrenler, paralel evrenler diye tarif ediyoruz ya. Aslında aynı dünya içerisinde. Başka dünya yok. Sadece farklı titreşimlerde farklı bir senle deneyimliyorsun. Ve aslında birçok şeyi ve aslında her şeyi beynimizdeki yansıtıcıyla görüyoruz, gerçeklik sayıyoruz ve yaşıyoruz. Gerçekten bir bilgisayar oyunu gibi. Beynimizin farklı bölümlerinde farklı programlar var, farklı bilgiler var. Ortak olan bilgiler de var. Farklı olanlar da var. Bunlar açıldıkça görünür olan dünyamız, gerçekliğimiz değişiyor. Şu anda dünyamızda, dünyamızda bulunan birçok insandaki bu beyin nöronları harekete geçtiği için gerçekliğimiz ve dünyamız değişiyor. Algıladığımız, inandığımız, gerçeğimiz saydığımız ne varsa değişiyor. Dünyamızın süreci giderek çok daha yoğunlaşacak ve önemsediğimiz ve fark edeceğimiz şeyler de değişecek. Dünyamıza şimdi yine, yani olmayacağından değil bakın, olmayacağından değil. Ama bu bilgiyi çarpıtarak yine algı yöntemiyle e, aktarıyorlar bize. Yani olmayacağından değil derken hani dönüşüyor dünya. Kıtlıkla ilgili bahsedilen şeyler. İnsanları korku enerjisine tekrar çekebilmek ve yine yoğun bir şekilde yönetip yönlendirebilmek için, çünkü korku enerjisindeyken ancak olur bu. İnandığında olur bu pazarlanan herhangi bir korku senaryosuna. Onun için tasarlanıyor. Yani dünya dönüşüyor, her şey dönüşüyor, sen dönüşüyorsun. Ve bu çok doğal bir şey. Bu bizim dünya zamanımıza göre böyle bir günde, üç günde, beş günde, üç yılda, beş yılda olacak bir şey değil. Süreçle olacak bir şey. Zaman algımızdan dolayı söylüyorum. Türkiye ve dünya için asıl dönüşümün, asıl dönüşümün birçok kereler söylediğim gibi benim de iki bin yirmi üçten sonra olduğunu söylüyor Siriuslular.
Ve birçok şeyle daha ilk defa tanışacağımızı söylüyorlar. Birçok bilgi, birçok gerçeklik, birçok şeyle daha ilk kez tanışacağımızı, bu türün, bu versiyonuyla ilk kez tanışacağımızı ve gerçekten şu anda önemsediğimiz ve şu anda canhıraş savunduğumuz neredeyse her şeyin geçerliliğini yitireceğini söylüyorlar. Geçerliliğini yitirecek. Çünkü önemseyeceğin ve algılayacağın gerçeklik çok farklı olacak. Dünyamız üzerinde ve kutsal mekanlar üzerindeki yapılmış olan kara büyüler hızlı bir şekilde bozuluyor. Geçerliliğini yitiriyor. İnsan dönüştüğü için. Artık oradaki yapılan şeyler insanda o daha önceki etkiyi göstermiyor. Çünkü insan artık o insan değil. Titreşimi çok farklı. Manyetik alanın titreşimi çok farklı. Yaratıcı kaynağın var ettiği bu güzel varlıklarla, çiçekle, karıncayla, ağaçla olduğu gibi insanla da iletişim halinde olduğunu. İletişimi hem seninle sen yoluyla hem her bir görünen yoluyla gerçekleştiriyor. Sadece sevmeyi deneyin. Kızıyorsanız bile bu söylediklerimi izliyorsanız şimdi sevmeyi bir deneyin. Sevginin gücü o kadar, o kadar büyük ki. Yargıladığın, yok saydığın, kızdığın, nefret ettiğin, öfke duydun, beğenmediğin, küçümsediğin ne varsa bir anda dönüşüyor sevgiyle. Çünkü sevgi yaratıcı kaynak demek. Bunu dene. O zaman tüm dünyaya bakış açın, gerçekliğin, algıladıkların dönüşecek. Dünyamız için öyle şeyler açığa çıkacak ki ve insanlık öyle bir farkındalığa gelecek ki artık şu andaki ya da daha önceki birbirimizi vurduğumuz, kırdığımız her şeyin hiçbir önemi kalmayacak. Ve artık bununla ilgili oluşturmuş olduğumuz acımız, dramımız, kurban rolümüzün de hiçbir önemi kalmayacak. Birlik bilincinin açığa çıkması demek tüm olanların bir yanılsama ve sürecin tek gerçeğinin akış olduğunu kavrayacağız. Akış. Hiçbir şey sabitlenemez ve sabit kalamaz. Hiçbir hikaye de bu anlamda sabitlenip sabit kalamaz artık bundan sonra. Daha önceden oluşturduğumuz işte böyle oldu, şöyle oldu, o ırka, o topluma, o dine, o mezhebe, bunların artık gerçekten sabitliği kalması mümkün değil. Mümkün değil çünkü birlik bilinci açığa çıkıyor. Bun, bu önemsediklerimizden çok önemli şeyler deneyimleyeceğiz dünyada ve bu anlamda da Daha önce oluşturduğumuz ya da belirlediğimiz düşmanlarımız ya da işte bizi kurban edenler falan hepsi artık önemsiz olacak. Çok iyi anlayacağız sevginin önemini. Sevginin gücünün önemini. Çünkü her türlü hal içerisinde ve her türlü durum içerisinde tek seni o acıdan, ızdıraptan ya da yaşadığın her ne varsa yaşadığını varsaydın kurtaracak şey sevgi. Küçümseme sevgiyi. Sevgi kaynak. Sevgi senin kaynağın. Kaynağını hatırlamak istiyorsan ve gücünü hatırlamak istiyorsan sevmeyi dene. iki bin yirmi üçte yine iki bin yirmi üçe kadar da tüm gerçekliğimizin de değişeceğini, bu zamana kadar hiç tanışmadığımız gerçeklerle tanışacağımızı belirtiyor Siriuslu rehberler. Rehber. Kaynak onları rehber kıldı. Seni de, çiçeği de, karıncayı da. Her şey aslında rehber. Nereye gitmek istersen oraya rehberlik eden birileri var. Sevgiyi seçersen ona göre bir rehber gelir. Savaşı seçersen ona göre bir rehber gelir. Yaratıcı kaynağın adaleti muhteşem. Nedeninin niçinini araştırıyoruz bazılarımız. Neden böyle, neden böyle? Var edip var olmak için böyle. Var ettiğiyle var oluyor ve varlık alemleri var ediyor. Bu kızılacak, öfkelenecek, küsülecek bir şey değil. Eğer öyleyse egodasın. O bu şekilde var edip var oluyor. Varlık alemlerini. Ve ruh bunu, onun parçası olan ruh parçası, parçası ama parçası yani, kopuk değil. Tüm bu deneyimleri, deneyimleri seçmek gibi de değil. Yazılımı budur. Bu bedene bürünür ve bu bedenle bunları deneyimler. Hala kaynaktan ayrı değildir. Kaynaktan kopuk değildir. Tek başına değildir. Hiçbir görünen, kötü varsaydığın, işte kötülük yaptığını varsaydığımız ya da dünyayı zapt eden, o da, o da kaynaktan. O da kendi görevini gerçekleştiriyor. Varoluşun devamlılığı için. Nasıl ışık ve karanlık olmasaydı, yani eril ve dişil olmasaydı, yani madde ve mana olmasaydı varlık alemi var olur muydu? Bir anlamı yoktu ki, sıfır noktası o zaman sadece kaynak var. Kaynak. Kaynak var. Yorumlayacak ya da devam ettirecek bir varlık yoksa varlık aleminin ne manası var? Varlık alemini bu şekilde var ediyor kaynak. Ve şimdi Siriuslu rehberlerin, ki çünkü bu potansiyeller bir yerlerde gerçekleşiyor.
Söylediği şey, insanlık öyle gerçeklerle tanışacak ki bu zamana kadar gerçek saydığı her şey geçerliliğini yitirecek ve önemini yitirecek. Ve öyle şeylerle tanışacak ki bu ırkın, bu, bu ırkın daha ilk defa tanışacağı şeyler. Öyle şeyler açığa çıkacak ki dünyamızda şimdi mesela işte uzaylılar, farklı varlıklar falan öyle fantazi gibi ya, bunların hepsi gerçekliğe dönüşecek. Bizim gerçeklik ölçümüze göre dönüşecek. Biz dönüştükçe dönüşecek. Ve öyle bilgiler açığa çıkacak ki bu zamana kadar ki bu zamana kadar ki bildiğimiz her şeyi her şeyi çürütecek ve sabitliğini yitirtecek şeyler. Umarım katkı olur gerçekten. Dünyamız için bahsedilen o lider de çok merak ediliyor. O genç lider ve Türk olan bu lider. O hazır. İnsanlığın hazır olması bekleniyor. O hazır. O çoktan hazır yani. İnsanlık da buna hazırlanıyor. Ee, elbette ki bir, bu bir potansiyel. Bu potansiyelleri yani seçenekleri değiştirecek şeyler var. Ee, insanlığın yönelmesi ve seçimleriyle birlikte öyle diyebilirim yani. Ne söylesem tuhaf oluyor. Ee, ama o hazır dediğim gibi. Bizim hazır olmamızı bekliyorlar. Bekliyor ve bekliyorlar. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım katkı olur dediğim gibi. Eğer katkı olduğuna inanıyorsanız da tabii bir önceki videoda söylediğim gibi yani söylemeyince unutuyorsunuz falan ya, öne çıkıyor ve daha çok insana ulaşmış oluyor. Eğer öyle olduğuna inanıyorsanız like'larsanız, yorum yazarsanız, reklam olmadığı için ve başka hiçbir beklentim olmadığı için de sizlere bağlı yani bu videoların başkalarına daha çok kişiye ulaşması. Teşekkür ediyorum tüm emeğiniz, katkınız, desteğiniz için. Eyvallah.